Ankara Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü Su Arıtma Dairesi Başkanlığımızca dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüne göre düzenlenen iki bin yirmi beşe bir milyon altmış dokuz bin iki yüz elli dört ihale kayıt numaralı İvedik Su Arıtma Tesisi bir ve ikinci kısım Gaz Klorlama Yapıları Revizyonu Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemiz elektronik ihale şeklinde yapılacaktır. İlk oturumu açık, ikinci oturumu ise kapalı olacaktır. İlk oturumu başlatıyoruz. İhale komisyon üyelerini atadım. Bu iş için yaklaşık maliyetimizi okuyorum. seksen beş milyon beş yüz altmış dokuz bin altı yüz otuz beş lira on dört kuruş. Doküman indirenlerin sayısı on bir istekli indirmiş, dört istekli teklif vermiş olduğunu görüyoruz. İstekleri sırasına göre açacağım. Birinci istekli Ufuk Sarıkaya Mühendislik, İnşaat, Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Bu iş için verdiği teklif yetmiş dokuz milyon dokuz yüz seksen iki bin altı yüz Türk Lirası. Geçici teminatını okuyorum. iki milyon beş yüz elli bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Bunu ilerletiyoruz. Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Ortaklara ve yöneticiler bilgilerin yüklendiğini görüyoruz. Geçici teminat mektubu referans numarası yüklenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler yüklenmiş ve iş bitirme e, ortaklık bilgisi de belgesi de yüklenmiş görünüyor.
İş bitirme istemiştik.
İkinci firma Mak İş Yapı Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi.
İş ortaklığı, Mos, Mossa İnşaat.
İş diğer, diğeri de var değil mi? Mossa İnşaat Malzemeleri Nakliye Akaryakıt Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi.
İş ortaklığı.
İş ortaklığı olarak tamam. Teklifini açıyorum. Bu iş için verdiği teklif yetmiş yedi milyon altı yüz dokuz bin dört yüz Türk Lirası. Geçici teminatı iki milyon dört yüz bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi on dokuz Aralık iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygun olarak işaretliyorum. Yeterlik bilgilerini açıyorum. Makiş Yapı Sanayi'nin ortaklara ait ve yöneticilere ait bilgileri var. Geçici teminat mektubu referans numarası kayıtlı. İş deneyimi gö- gösteren belgeler yüklenmiş. İş bitirme de yüklenmiş olduğunu görüyorum. Mossa İnşaat'ında ortaklara ait bilgiler ve yöneticilere ait bilgiler yüklenmiş. İş deneyimi gösteren belgeler yüklenmiş olduğunu görüyoruz. Üçüncü istekli Soner Malkoç. Teklifini açıyorum. Bu iş için verdiği teklif seksen dört milyon beş yüz yirmi bir bin yirmi dört lira. seksen dört milyon beş yüz yirmi bir bin yirmi dört lira.
Geçici teminatı iki milyon beş yüz elli bin Türk Lirası. Geçerlilik tarihi yirmi Aralık iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Uygun diyoruz, ilerliyorum. Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Geçici teminat referans numarası kayıtlı. İş deneyimi gösteren belgeler yüklenmiş olduğunu görüyoruz. Dördüncü istekli Sekoya Taahhüt Mühendislik İnşaat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Teklif mektubunu açıyorum. Verdiği teklif seksen dokuz milyon altı yüz yirmi yedi bin altı yüz Türk Lirası. Geçici teminatı üç milyon Türk Lirası. Geçerli tarihi yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş.
Uygundur.
Yeterlilik bilgilerini açıyorum. Ortakları ve yöneticiye ait bilgileri yüklenmiş. Geçici teminat referans numarası kayıtlı. İş deneyimi gösteren belgeler yüklenmiş. Alt yükleniciye yaptırması düşünülen işler, e, beyanda yüklenmiş olduğunu görüyoruz. İsteklerimiz burada bitti. İhale Komisyonu tarafından beyan edilen belgeler ve teklifler değerlendirilerek E K A P üzerinden bilgilendirme yapılacaktır. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.